Evet beyler. Bu son olabilir. İlk yüze girmeden önceki son maçımız olabilir. Hadi hayırlısı. Şu, şu el güzel bir win çekersem bitiyor. İlk yüze giriyoruz. Bu sezon bitmeden başaracağız. Biraz <laughs> uzun sürdü farkındayım ama yapacak bir şey yok. Şunları at ya. Bombaları ver. Bombalar lazım. Şöyle seriden. Şu drop'a da bakacağım. Bir A V M varsa eğer. A V M tatlı olur ya. Gitmeden. Şöyle bir yedi leşe çıkarsam, yedi sekiz leş win çekersem. Şu en son ilk yüzde aramda on iki puan vardı. Yani bu maç bir on iki puan almam gerekiyor. Win alırsam her türlü verir de bakalım. Umarım alabiliriz. Almamız gerekiyor. Yapma. Abi. Groza'yı direkt satıyorum. Bana mı atıyor lan o yoksa? P doksan varken Groza'ya maalesef. Yani P doksan daha garanti geliyor bana ya. Groza'yı bazen stabil mermi atamıyorum. P doksanda ama sürekli aynı. Evet, mermi yiyoruz. Sağlam yedik. Aracı değiştireceğim ya. Girelim şuraya hemen. Tamam. dokuz kişi var hala. Ya İbne niye duruyorsun ki burada yani? E salak, ikimiz de zora soktun şimdi. Burayı bombalayacak kesin. Şöyle duracağım. Ama buradan çıkmam da gerekiyor. Sisim de yok, çok güzel. Araçlar da önde kaldı hepsi. Ve ilk ben çıkmam gerekiyor benim. Siste de çıkacak mı acaba?
İbne oynayacaksın mı bana cidden? Yapacağım mı öyle bir hata? Bakalım. Bomba mı atacak acaba yaklaşıp ya? Ya sen ne lanet bir adamsın ya. Siktir git işte alanına. İkimiz de öleceğiz senin yüzünden şimdi. Nereden atıyor ya? Göremedim de ya. Camda mı? Nerede bu? Ya İbne evladı ya. Çok kötü yerde duruyorum şu an. Aracı alamadım. Ya aptal herif ne oldu şimdi? Hoşuna gitti mi? Öldün. Beni de öldüreceksin şimdi. Ya. Tepede biri varsa öldüm zaten. Ki vardır da. Bu yedi kişi nerede? Öf, çok kötü oldu bu. Al işte. Boğaz. O amerili olan mı acaba ya? Öf, aracı. Aracı almam lazımdı ya. Çok kötü oldu bu. Aşırı kötü oldu. Dur bir enerji içelim, sakinleşelim. Ya bari tam puanımı versin benim de. Bitirelim şu işi. Bir daha maç girmek istemiyorum, sıktı. Bir dahaki sezon takımla kasacağım beyler. Eğer bir aksilik olmazsa. Hatta sizlerle beraber de kasabiliriz. Takım kurabiliriz. İsteyenler olursa tabi. Bakalım yapacağız bir şeyler. Buraya mı attı? kırk saniye var. Ben nereden oynasam? Çok kötü. E, öldüm ya. Kesin öldüm şu an. Şu ağaçtan beni görmeme ihtimali yok. O aracı oraya bırakmış. Arka tarafa mı bakıyor? Ne yapıyor bilmiyorum şu an. O diğer tarafa sıkıyor sanırım ya. Şu araca gidebilirsem. Umarım yatan yoktur burada. Çok güzelsin sen.
Bu araç ne arıyor burada abi? Ya ben niye ayakta sprey attım ki oğlum? Salak gibi adam. Neyse sıkıntı yok. Abi sürünen var mı diye şey yapıyorum ya, korkuyorum. Nerede o, kayada mı? Başka bir ihtimal yok şu an zaten. Alandayım ben, çok iyi. Aracı bir tık şöyle çektim sağdan gelen olursa diye. Çünkü beş kişi var ve kimse göstermiyor şu an. Sen ne yapıyorsun dostum? E, sola çıkıp ne yapacaksın ki sisledin? Adamdaki rahatlığa bak, fişek attı. Oraya kafa atsam mantıklı mı? Ulan o tank alırsa cidden helal olsun adama. Abi bu kalan üç kişi nerede derken oraya sık dostum, alalım onu hadi. Tanka binmesin yoksa o bizi alacak. Aa, alan geliyor, çıkacak o, mecbur çıkacak. Benim çekmem lazım. Aşağıdan çık. Çok güzel. Şöyle araçla beraber. Bu da gitti. Şöyle. Sen de bay bay.
Abi o mu adam? Yok ulan bak ya. Kendi maskara şeyimi fakeledim ya kendi kendime. Şöyle bir bomba salladım. Abi mermi bitti ya. Kötü oldu. Şöyle fake atsam yerini öğrenmem lazım. Neyse önemli değil. Herkes yatıyor ya. Yapacak bir şey. Ya, alabilirdim aslında. Bir tık daha odaklı gitseydim. Neyse. Kaç puan verdi? on dört. Abi tam yetti herhalde. Son dakika birisi kasmadıysa. Aptal herife bak. Loot maske. Neyse. Önemli değil. Lan. Neyse. Güzel maçtı ya. Heyecanlıydı biraz. Evet ve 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 tekli sıra yüz. Tam yüz. doksan dokuz <laughs> da değil, tam yüz. Sonunda girdik beyler. Ya, yarın gene kasarım bir iki maç, birkaç maç. Şöyle bir doksan seksenlere falan sokarım hesabı. Biraz takılayım bu seksen yüz arası. Ya çok az oynadık ya. Bak şu an kaç maçımız var bizim? yüz altmış olması lazım. Ne oluyor oyun? İnternet alo. Yüklenirse. Bir saniye şöyle tekrar bakacağım. Abi ne oluyor? Evet. Aç artık. Abi şaka yapma ya. Şöyle yapma ya. Sinir oluyorum ya. Çık şuradan ya. Beyler. Hemen giriyorum. Kusura bakmayın. Sıra tam yüz. Ya çok az oynadık ya. yüz altmış maç. Koca sezon. iki ay boyunca yüz altmış maç atmışım. iki ay altmış gün zaten. altı, on iki, on sekiz. Yani günde üç maç bile atmamışım. altmışa böldüğün zaman günlük üç maç bile değil. iki maça falan tekabül ediyor. Ya çalıştığım için yani yorgun yorgun insanın oynayası gelmiyor. Cidden yoruyor oyun oynamak. Bir de tekli olduğu için ekstra sıkıyor adamı.
O yüzden fazla oynayamadım. Çünkü bak biraz daha oynasaydım eğer, bir saniye şöyle göstereyim size hemen. Üşene tekli. Yüzdeyiz değil mi bir sıra? Bak. Random şöyle doksanlara bakayım hatta. Adam sıra doksan. Gir profiline. Kaç maç atmış bakalım bir. Abi bakın niye? Bu ban mı yemiş? Bu niye böyle? seksen dokuza bak. Niye yüklemiyor? Heh. Bak. seksen dokuz. Sıra doksan bu. Adam ilk doksana girebilmek için üç yüz seksen maç atmış. Benim kaç maçım var? Benim ise yüz altmış bile olmamış. Bak yüz elli dokuz maç var. elli iki bin. on K'de bak. on K'den de altına düşmemişiz. üç maçın birini almışım ortalama olarak. Biraz daha fazla oynasaydım. Hedefim ilk yirmiler falan da da işte oynayamadık o yüzden. Zaten bak ilk onda misal yedi bin. Arada yedi yüz puan fark var. Biraz daha oynasaydım, hızlı oynasaydım güzel bir sıralama yapabilirdik. Ama girdik sonuç olarak ilk yüze. Biraz daha kasarım zaten ben birkaç gün. Bir dahaki sezon ama takımla kasacağım. Yani sıralama yapamayız tabii ama Fatih olmayı deneyeceğim bakalım. Eğer sizler de benimle beraber kasmak isterseniz yorumlara yazın. Ona göre bir takım oluşturabilirim. Güzel ya, bunu da başardık. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.